Merhaba arkadaşlar, ben Sonucunuz altmış derste T Y T Matematik Kampı'nın geldik on birinci dersinin ikinci kısmına, yani aslında EBOB-EKOK'teki dördüncü dersimize. Biz EBOB-EKOK'u tamamladık. Bu dersimizde çıkmış sınav sorularının bir benzerlerini beraber çözeceğiz. Gelin hep beraber bu soruları beraber çözelim. Şimdi ilk sorumuzla başlayalım bakalım. kırk altıncı soruyla başlıyoruz. Şimdi bana diyor ki en pozitif bir tam sayı EKOK'la EBOB'ları eşitmiş, buna göre n'in alabileceği değerler toplamı nedir demiş. Benim kurduğum bir ifade vardı. Ben demiştim ki EBOB küçük eşittir A küçük eşittir B küçük eşittir de EKOK demiştim. EBOB sayıları böler. EBOB A'yı da böler, B'yi de böler. Ya da tersten kuracak olursak A, B sayıları EBOB'un katıdır. Bir de tersten bakalım, EKOK'tan bakalım. A ve B sayıları EKOK'u böler. EKOK birleştikleri yer olduğu için EKOK A'ya ve B'ye tam bölünür. EBOB da A'yı ve B'yi tam böler. Soldaki sayılar sağdaki sayıları üç ve beş kendi için, yani A ve B kendi içinde saymıyorum. EBOB bizim ifademiz, EBOB ifadesi A'yı da böler, B'yi de böler, EKOK'u da böler. A sayısı EKOK'u da böler, B sayısı da EKOK'u böler gibi ne yapabiliriz? İfade edebiliriz. Şimdi bize bu soruda diyor ki üç ile n'in ekoku. Bir kere üç ile n'in ekoku üçün de katı n'in de katıdır. Yani üç, altı, dokuz, on iki gibi bir ifade olabilir şurası. Aynı şekilde EBOB'da on iki ve n'yi bölecek. Şimdi ne olabilir? İşte üç olabilir, bir olur, iki olur değil mi? Ama eşitlik olduğuna göre buradaki değerlerde on ikiyi bölecek kimler var? üç var, altı var, on iki var. Yani bu ifade, şu EKOK ve EBOB ifadesi mesela üç olsa, tamam mı? üç ile neyin birleşimi üçtür? üç. on iki ile üçü bölen en büyük sayı nedir? üç. O zaman n üç olabiliyor. Şimdi geldik burada altıyı düşünelim. Bak bunu bulduk. Şimdi sıra geldi altıya. üç ile hangi sayının birleşimi altı yapar dersen altının. on iki ile altıyı bölen en büyük sayı altıdır. Tamam, bu da tuttu. Bir de on ikiye bakalım isterseniz arkadaşlar. on ikiyi düşünelim. on iki olsun. Tamam mı? Burası n'i, mesela üç ile neyi birleştirsem on iki olur. Tabii dört de olabilir burada. Değil mi? Ama dört verirsem EBOB da dörtte kalır. EBOB'ları on iki ile n'in EBOB'un on iki olması gerekiyorsa n'i on iki seçince üç ile on iki de nerede birleşir? on ikide birleşir. O zaman n'in alabileceği değerler burada geldi. Yani bunların toplamı ne yaptı arkadaşlar? yirmi bir yaptı diyebiliriz. Tekrar söylüyorum. EBOB bizim sayılarımızı böler. Tamam mı?
Yazamadım. Ekok yazacaktım. A ile B de ekoku böler. Şurası bizim bu soruyu çözmemiz için yeterli bir bilgidir. Bence önemli bir bilgidir. Bunu unutmayalım. Şimdi geldik kırk yediye. A B pozitif tam sayıların en büyük ortak böleni C ise, yani E B O B'ları neymiş arkadaşlar A ile B'nin? C'ymiş. Yani C sayısı A'yı da böler, B'yi de böler. Yani değil mi? A sayısına biz C X, B sayısına da C Y gibi bir ifade kurabiliriz. Çok böyle kavramsal ilerleyeceğim. Ama çok hızlı pratikten çözümler üretebiliriz. C küp A küpü böler mi? Evet. Sonuçta C A'yı bölerse C küp de A küpü böler. Gördüğünüz gibi ne yapacağız? İki tarafında kübünü alacağız. A sayısı C küp X küptür. Değil mi? C küp bunu böler mi? Böler. Doğru o zaman. C küp sayısı A küp artı B kareyi böler mi? A küpü böler de B kareyi böler mi bilmiyorum. Burada soru işareti. Şurası küp olsaydı bölerdi ama. Üçüncü öncülde C küp A küp artı B küpü böler mi? Evet böler. O zaman doğru cevabımız ne geldi? bir üç bulamadım ya. <laughs> Anlaştık. Çünkü C küp A küpü de böler, B küpü de böler. O zaman toplamlarını da böler. Gibi yorum yapabiliriz. Geldik kırk sekizinci sorumuza. Diyor ki bana X ve Y pozitif tam sayılar arasında X diyor iki bin on ile Y'nin E B O B'uymuş diyor. Buna göre üç tane öncül vermiş, hangileri doğrudur demiş. Yani teklik çiftlikle ilgili bir soru. Beraber tek çiftleri sorgulayarak ne yapmaya çalışalım? Çözmeye çalışalım. Mesela X tekse, şimdi burası tekse, yani iki bin on ve Y'yi bölen en büyük sayı tekse, o zaman bir kere Y tek olmalıdır. Y çift olursa zaten ikisini de, şimdi zaten bu çift ya. Buraya sen bir çift bir sayı yazarsan ikisini de bölen bir iki çarpanı var demektir. O zaman X'in tek olma şansı yok. O zaman ne demeyeceğiz? Böyle bir ihtimal yok. X çiftse, X çiftse, burası çiftse zaten bu çifttir. O zaman Y de çifttir diyebiliriz. Yani otomatikman iki bin on sayısı çift zaten. Y sayısı da çiftse o zaman bunun E B O B'u da nedir? Çifttir. Doğru. Tabii bu tersi de geçerli. Bu çiftse bu da çift, bu da çift olunca X de otomatikman çift olacak. O zaman üçüncü öncülümüze doğru. Yani doğru cevabımız ne geldi? kırk sekizinci soru için Denizli geldi diyebiliriz. Geldik kırk dokuza. kırk dokuz biraz meşakkatli bir soru. Dikkat etmekte fayda var. A B pozitif tam sayılar olmak üzere E B O B'lu EKOK'un toplamı seksen birmiş. A ile B'nin toplamı seksen bir olamaz. Buna göre A artı B toplamının alabileceği değerler toplamı kaçtır demiş. Gelin muhakeme yapalım. Şimdi A ile B'nin E B O B'u ve EKOK'unu diyeceğiz. Mesela A sayısı ne olsun? K X olsun. B sayısı da K Y olsun. Tamam mı? O zaman bu arkadaşların E B O B'una biz ne diyelim? K diyelim. EKOK'una ne diyelim? K X Y diyelim. Böyle yapıyorduk değil mi? Yani kural kaide gerektiriyor. O zaman ben o kuralları, kaideleri tam harfiyen yerine yazmam lazım. Şimdi E B O B'la EKOK'un toplamı seksen bir. Yani K ile K, X, Y'nin toplamı ne yaptı? seksen bir yaptık. Yani K parantezinde bir artı X, Y ne yapar arkadaşlar? seksen bir yapar. Şimdi K sayısı E B O B'larıydı. Bu E B O B'ları bir kere baktığınızda seksen biri bölebilir. Yani bir olabilir, üç olabilir, dokuz olabilir, yirmi yedi olabilir, seksen bir olabilir. Değil mi? K'nın alabileceği değerler. Peki K bir olsa o zaman burası seksen bir, o zaman X, Y ne yapacaktır? seksen. O zaman burada şurası ne yapar? X şimdi burası üç ise değil mi? O zaman buraya yirmi yedi kalacak. O zaman X, Y yirmi altı yaptı. dokuz ise dokuzdan X, Y sekiz gelir. X, Y buradan üç, iki gelir. X, Y buradan sıfır gelir. Zaten sıfır olma şansı yok. A ve pozitif tam sayılar dediğine göre değil mi? O zaman X ve Y'den herhangi biri sıfır olma şansı yok. O zaman şunu bir kere ortadan kaldıralım. Şimdi nasıl yapalım? Nasıl yapalım? Hangisinden başlayalım? En alttakinden başlayalım ya da en üsttekinden başlayalım. Şimdi X ile Y'nin özelliği neydi? Hatırlayın bakalım. X ile Y'nin özelliği neydi? Bu A ve B sayılarını böyle yazdık ya. K bunların E B O B'ları X ile Y de aral asaldı. Yani X ile Y aralarında asalsa aralarında asal olacak şekilde kimler seçebiliriz? Mesela bir ile sekseni seçebiliriz. seksen değil mi? Çarpımları seksen olacak şekilde. Bir de beş ile on altı seçebiliriz. Başka da seçemeyiz. K ne? Bunların E B O B'ları bir. O zaman sayılardan bir tanesi ee, nasıl oluyor? Şöyle yapalım. X ile Y'nin çarpımı seksen ise birini bir, birini seksen seçmen gerekiyor diyor. Birini bir, birini seksen seçeceksin diyor. O zaman bunların E B O B'u bir, ekoku da ne oldu? seksen oldu. O zaman toplamları seksen bir oldu. Ama o zaman sayıların toplamı seksen bir yapar. O zaman bu ihtimal ortadan kalktı. Yani şu olmaz. O zaman beş ile on altı olur. Şimdi beş ile on altı, o zaman bir sayıyı beş seçersem, bir sayıyı on altı seçersem bunların ekokları kaç gelecek? seksen gelecek. E B O B'ları kaç gelecek? bir gelecek. Sayıların toplamı ne olmadı? seksen bir olmadı. Şu kural geçerli olmadı. O zaman olmuş oldu yani. O zaman A ile B'nin toplamı beş artı altıdan on altıdan yirmi bir olabilir. Şimdi X ile Y yirmi altı olsa aralarında asal seçmem lazım X ile Y'yi arkadaşlar. O zaman iki on üç. Değil mi? iki on üç seçersem olur. iki on üç. Bunların E B O B'ları kaç? üç. Yani o zaman E B O B'ları üç. Ekokları ne? iki çarpı üç çarpı on üç. altı çarpı on üç kaç yapar? yetmiş sekiz yapar. Evet, tuttu. O zaman sayıların bir tanesi iki. Yalnız üç ile çarpınca sayımız bizim altı olacak bir tanesi. Bu da otuz dokuz olacak yalnız.
Toplayınca kaç yaptı? kırk beş yaptı. Bu da okey. Şimdi burada bir sekiz seçemem. Bilginiz olsun. iki dört çarpımları sekiz olacak, işte iki dört seçemem. iki dört seçemiyorum. Ee, o da olmuyor. Bu da bir iki, bu da bir iki olmuyor. O zaman çünkü biri yirmi yedi oluyor, biri elli dört oluyor. Toplamları seksen bir oluyor, olmuyor. O zaman olabilme ihtimali iki tane var. Yani niye birini bir diğerini seçmiyorum? Mesela birini bir niye sekiz seçmiyorum? Zaten bunların E B O B'ları dokuz ya. Yani birini dokuz seçiyorsun sayıların. Birini de yetmiş iki seçiyorsun. O zaman toplamları seksen bir oluyor. O zaman bir ve sekiz seçilmiyor. bir ile iki seçilmiyor. bir ile seksen seçilmiyor. O zaman olabilme ihtimalleri nelerdir? Bunlardır. Yani alabileceği değerler toplamında nedir arkadaşlar? altmış altıdır diyebiliriz. Bence zor soru. Bilginiz olsun. O zaman da zordu. Şimdi de zor. Zor oldu zor yani. Geldik ellinci sorumuza. A buymuş, B buymuş. Buna göre ekoklar nedir demiş. Bu rahat bir soru. Ee, ne yaparsınız? Üst tarafı yedi faktöriyel parantezine alırsınız. sekiz tane yedi faktöriyel artı yedi faktöriyelden ne yapar? dokuz tane yedi faktöriyel gelir üst taraf. Alt tarafta dokuz çarpı sekiz faktöriyel eksi sekiz faktöriyelden ne olur? dokuzdan bir çıktı, sekiz tane sekiz faktöriyel yapar. Bunların ekoklarına bakacağız. Yani birleşikleri yere bakacağız. Biri dokuz çarpı yedi faktöriyel, diğeri sekiz çarpı sekiz çarpı yedi faktöriyel. İkisinde de yedi faktöriyel var. Tamam, yedi faktöriyel çarpı sekiz çarpı sekiz çarpı dokuz. Öyle yapıyorduk değil mi? Yani bir A sayısı K X, B sayısı da K Y ise bunların ekoklarına biz ne diyorduk arkadaşlar? K X Y diyorduk değil mi? O zaman biz de aynısını yaptık. Yani gittik yedi faktöriyel zaten var dedik. Diğerlerinde çarpımlarını buralara yazdık. Peki ne geldi o zaman? yedi faktöriyel sekiz çarpı dokuz, dokuz faktöriyel yapar. Yani sekiz çarpı dokuz faktöriyel yapar. Benim ellinci sorumun cevabı arkadaşlar. Geldik elli birinci sorumuza. X küçük y küçük z pozitif tam sayılar. E B O B'ları x ile y'nin dörtmüş. Yani Türkçesi sayılar dördün katı. Y ile z'nin de E B O B'u beşmiş. Sayılar beşin katı. Buna göre bu üçünün toplamını alabileceği en küçük değer nedir demiş. O zaman şöyle, ikisinde de ortak y var. Yani y sayısı hem dördün katı hem beşin katıysa o zaman y'yi ben giderim yirmi seçerim abi. Şimdi E B O B'ları dört ise x'i dört seçerim. Başım ağrımasın derim. Bu sayı yirmi ise ikisinde ortak bölen sayı beş olursa z'yi de beş seçerim. Bu işin içinden çıkarım abi. O zaman toplamları ne yaptı? yirmi dokuz yaptı diyebiliriz elli birinci sorumuz için. Geldik elli ikiye. Diyor ki bana x ve y birbirinden farklı birer pozitif tam sayı olmak üzere ekokları bir asal sayı eşittir. İki sayının çarpımı nasıl asal sayı oluyor? Yani ek birleştiği yer. Olmaz ki. O zaman sayıların biri bir, biri de x gibi bir asal olacak ki birleştiği yer x olsun. He, o zaman sayılardan biri bir. Diğeri de asal. Biri bir, biri de asal.
Ama tek mi çift mi bilmiyorum. Mesela bir ile iki. Nerede birleşir? ikide. bir ile üç. Nerede birleşir? üçte. bir ile beş. Nerede birleşir? beşte. Gibi. X ve Y aralarında asaldır. Bir sayısı bütün pozitif doğal sayılarla aralarında asaldır. Doğru söylemiş. Sayılar birbirinden farklı burada. Toplamları çifttir. Yok. Tek de olabiliyor. Gördüğünüz gibi. Çarpımları çifttir. Yok. Çarpımları çift midir? bir iki, bir üç. Mesela bir üçün çarpımı ne geldi? Tek geldi. Bu da iptal. O zaman doğru cevabımız ne geldi? Adana geldi diyebiliriz. Bu elli ikinci sorumuzun cevabıydı. Geldik dersimizin son sorusuna. EBOB-EKOK'u tamamladık arkadaşlar. Zor bir konu. Mutlaka bu konudan bolca soru çözün derim size. Çok başlıkta işimize yarayan bir kısım. Geldik elli üçe. Şimdi şeklinde verilen A B C D karesi biçimdeki alan boyutları beş santim ve üç santim dikdörtgenler mozaiklerle D köşesinden başlayarak kopyalanıyor. Mozaikler birinci sırada yatay, ikinci sırada dikey olmak üzere bir yatay bir dikey sırada halinde yerleştiriliyor. Yatay yatay yatay, dikey dikey dikey, yatay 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 gibi. Bu işlemin sonunda alanına, alanda hiç boşluk kalmadan kaplandığına göre karenin alanı en az kaç santimetre karedir demiş. Şimdi bunlar üç üç değil mi? Şuraları üç üç. beş beş de bunlar. O zaman bizim karede olduğuna göre şunla şu birbirine eşit olduğuna göre yani yan yana beş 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 üç üç üç, o zaman burası on beşin katıdır diyebilirim. Değil mi? on beşin katı olacak. O zaman alanın en az olmasını istiyoruz. O zaman on beş, otuz, kırk beş, altmış, yetmiş beş, doksan diye böyle bence gitsin. İlk yakaladığımızda duralım. Şimdi şöyle yalnız bir tarafı üç, beş, üç, beş, üç, beş diye gidiyor. İşime yaradığında duracağım. Nasıl yani? Mesela toplamlarına dikkat edin. Sayıları şöyle seçeyim. Mesela şu sekiz. Bir sekiz daha ekleyeceğim. üç, beş yapınca on altı yapacak. Bu olmadı. Mesela sekiz, bir sekiz daha, bir sekiz daha yirmi dört. yirmi dörtten sonra ne lazım? üç lazım. yirmi yedi sonra beş lazım. otuz iki geçtik olmadı. Değil mi? Şimdi sekiz, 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 kırka geldik. Sonra kırktan sonra kırk üç. Sonra beş ekleyeceğim. kırk sekiz, bu da geçti. Şimdi sekiz, sekiz gelsek elli altıya kadar geldik. elli altıdan sonra üç yapar elli dokuz. Sonra beş yapar altmış üç. altmış dört o da gitti. sekiz, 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 yetmiş iki, sonra üç geldi yetmiş beş stop. Bak burasını yetmiş beş getirebiliyormuşum. E burası da on beşin katı olabiliyor. O zaman bizim karemizin alanı nedir? yetmiş beşin karesidir. yetmiş beşin karesini hesaplayabilir miyiz? yetmiş beşin karesi. yetmiş artı beşin karesinden hesaplarız belki. dört bin dokuz yüz, yedi yüz daha beş bin altı yüz, beş bin altı yüz yirmi beş. Bak bakalım doğru mu?
Evet, doğruymuş. Ve böylece elli üçüncü soruyu da çözmüş olduk ki EBOB-EKOK'ta elli üç soru çözmek bence bayağı iddialı. Şimdi sen ne yapıyorsun? Orijinal yayınlarını T Y T Soru Bankası'ndan bolca soru çözüyorsun. Orada da bayağı soru var. altı test falan var herhalde. Ama bir soru bankası yetmez. Başka soru, başka yayınlardan da mutlaka soru çöz ama bir kere de değil. Peyderpey çözersen sevinirim. Şimdi ödevi hemen yorumlara bırakacağım. Açıklama, videonun açıklama kısmında ödevi bırakacağım. Bilgin olsun. O ödevleri de yapmayı unutma. Yarınki dersimizde artık nereye geçiyoruz? Periyodik problemler bir ders. Yarın bir ders paylaşacağım periyodik problemlere. Bu arada ben orijinal yayınlarını soru bankası, T Y T soru bankasını bitirdim sayılır. Ee, onu da herhalde bugün yarın sizinle paylaşırım. Tamamını çözümü sizin elinizde olmuş olur. İnternete yükleyeceğim yani. Tamam. Hadi bakalım. Şimdilik benden bu kadar. Kendinize iyi bakın. Sıkı çalışın. Hepiniz çok seviliyorsunuz. Hoşça kalın.